Çin Halk Cumhuriyeti sözde Doğu Türkistan yalanlarına karşı atağa geçti.
出席本次专题宣介会的中方嘉宾。
Çin'in iktidar partisi Çin Komünist Partisi Uluslararası Bilgilendirme Konferansı düzenledi.
放在第一位。从出生新疆地区经济发展持续向好，人民生活持续改善，
Konferansa dünyanın dört bir yanından, farklı kıtalardan, farklı milletlerden ülke temsilcileri, iktidar ve muhalefet partileri katıldı.
员都得到尊重呵护。100多岁的老 人
Türkiye'den de Vatan Partisi konferansa katılım sağladı. İş insanı Ethem Sancak da Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'le birlikte toplantıda yer aldı.
Amerikan emperyalizminin gelişen dünya ülkelerini etnik ve dinsel ayrılıkçılığı kullanarak bölme ve istikrarsızlığa sürükleme girişimlerini etkisiz kılmak durumundayız. Biz Türkiye olarak bu tertiplere karşı mücadele ettiğimiz için Çin Halk Cumhuriyeti'ni çok iyi anlıyoruz ve aynı mevzideyiz. Sincan'da soykırım yapıldığı iddiası Amerika'nın emperyalist siyasetinin uydurduğu bir yalandır. Orada yaşayan Uygur, Kazak, Tatar, Kırgız ve diğer azınlık milliyetlerin nüfusu sürekli artmaktadır. Çin'in ekonomik alanda en hızlı gelişen bölgelerinin başında Sincan geliyor. Amerika'nın Çin'in iç işlerine karışmasını şiddetle kınıyoruz. Türkiye'nin birliği ve güvenliği Çin'den başlar. Çin'in birliği ve güvenliği Türkiye'den başlar. Çin ve Türkiye olarak 200 yıldır emperyalizme karşı savaşıyoruz. Bu savaş aynı zamanda etnik, dinsel ve mezhepsel toplulukları bir millet halinde kaynaştırma ve birleştirme savaşıdır. Bu uluslararası bayrak altında toplanan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Paylaştığımız büyük özlemler ve birbirimize duyduğumuz güven büyük kuvvet kaynağımızdır. Türkiye'ye güvenin, sizlere güveniyoruz. Saygılarımızla.
Vatan Partisi Çin temsilcisi ve Türk-Çin İş Derneği Başkanı Adnan Akfırat da konferansta bir konuşma yaptı.
We find it very important that we come together to evaluate the experience of Chinese Communist Party in uniting ethnic groups in her country, because we have to neutralize the attempts of US imperialism to divide and destabilize the global community by using ethnic and religious separatism.
We understand very well that we fought against with the same problems with People's Republic of China.
Cumhuriyet Halk Partisi de katılmış, mesaj yollamışlar bize bugün inşallah.
Turkey is giving the same struggle to defend our motherland and our national integrity.
CHP efendim.
人民生活持续改善，社 会秩序安 定和谐，各族人民群众获得感、幸福感、安全感不断增强。
Bilgilendirme toplantısının açılışında konuşan Çin Komünist Partisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Song Tao, Xinjiang bölgesindeki parti politikalarını anlattı, Çin'in yoksullukla mücadelesi hakkında bilgi verdi.
面对突如其来的新冠肺炎。
ÇKP'nin 100 yıllık tarihi 56 etnik grubu birleştirip vatanı kalkındırma tarihidir. Bu mücadele içerisinde yoksulluğu azalttık, etnik terörü bitirme noktasına getirdik. 2017'den beri terör faaliyetleri neredeyse durma noktasına geldi.
Çin Komünist Partisi Xinjiang Bölge Sekreteri Chen Quanguo ise Xinjiang bölgesinde yıllar süren bir mücadele sonrasında halkın mutlu ve refah içerisinde yaşadığı bilgisini paylaştı. Örneklerle bölgedeki yaşamı anlattı.
Yoksullukla mücadeleyi başardık. 1000 senelik yoksulluk sorunu Sincan bölgesinde çözülmüştür. Kırsal bölgelerde yoksulluğu azaltmak için özel bir çaba gösterdik. Kentlerde iş olanaklarını arttırdık. İnsanlar köylerden kente gelmeye başladı. Sincan'da bu sayede terör eylemlerini en aza indirdik.
Konferansta Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nde yaşayan çeşitli kesimlerden vatandaşlar da vardı. Katılan isimler yaşamlarını anlattılar, ekonomik ve kültürel konulardaki özgürlüklerini örneklerle katılımcılarla paylaştılar. Konferansta Xinjiang bölgesini uzun uzun anlatan yetkililer bölgeden özel görüntüler de paylaştı.